Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun sen?
Görmüyor musun nerede durduğunu?
Nereden geçiyorsun?
Nerede durduğunu görmüyor musun? Neresi burası?
Yol orası, git yol.
Neresi burası?
Bura yol mu lan?
Bur kaldırım burası.
Bura durma yeri.
Bura kaldırım mı?
Salak mısın nesin ya?
Kaldırım burası.
Tam polis.
Allah Allah. Yolun ortasında araç yol yolcu indiriyorlar, ondan sonra bile haklı gibi konuşuyorlar. Ta Allah'ım ya. Böyle bir şey yok abi ya. Yolun ortasında adam indiriyor ya. Ya arkadaşlar hakikaten ne oluyor anlamıyorum ya. Dün Beşiktaş'ta taksici önüme çıktı. Bugün amına koyayım yolun ortasında normal araç kapıyı açıyor pat diye. Bir de hepsini geçtik, tepki gösteriyor bana. Normal diyor, buradan inebilirim diyor. Hayret bir şey ya. Yemin ediyorum şaşırıyorum ya. Bir adam yani tam lan suçlusun. Kardeşim pardon kusura bakma de. Konuyu kapat amına koyayım. Ya bir de gurur meselesi yapıp amına koyayım kendini haklı çıkarmaya çalışıyor ya. Böyle bir şey yok abi. Hadi arkadaşlar videonun sonuna geliyorum. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.